Selamünaleyküm memleketimin güzel insanları. Günlerden pazar. Saat 7'ye çeyrek var. Turan abinin oraya geldim. 4 tane kuzumuz var. Bizim kuzular biraz arızalı. Dün Şeyh Said'in damatı bir tane kuzu verdi. Olduğu kadar. Toplam 4 oldu. Ama <laughs> göt tutmuyor, başı tutmuyor. Benimkiler biraz arızalı. Turan abinin işi gücü rast gelsin. Cural'dayız şu anda. Turan abim yayıyor, güdüyor. Ama her şey güzel olacak. Hakikaten güzel olacak. Olduğu kadar. Gününüz her daim güzel olsun. Görselimiz hakikaten çok güzel. Turan abi bereketli olsun.
Teşekkürler, teşekkürler.
Bir merhaba dersen seviniriz abim.
Sana da kolay gelsin. Günaydın, günaydın.
İşin gücün rast gelsin abim. Bereketli olsun. Telefon tutacağımı yanımda getirmedim. Yani arabada kaldı o. Ama görselimiz hakikaten çok güzel. Davarımız da güzel. Böyle başladık ama nasıl bitiririz bilmiyorum. Akşam canlı yayın yapacağım. Umarım izlersiniz diyeceğim. Katılım yaparsınız. Bu arkadaki kuzu benim işte. Şeyh Said'in damadının verdiği. Arka ayağında biraz sorun var sinirlerinde. Hayırlısı. Turan abinin de bir tane Romanov koyunu var. Romanov. Ruslar bunun genetiğiyle oynamış. 300-400 yavruluyor. Ve 6 ayda koça geliyor. Bizim kangalımızı tutmaz tabi ama verimi çok yüksek. Olduğu kadar. Umarım seversiniz. İyi seyirler. Gününüz her daim güzel olsun. Evet, Çural'dan köyümüze geldik. Fatih rast geldi. Merhaba Fatih. Nasılsın Fatih'im? Ekmek almaya geldin. İşin gücün rast gelsin Fatih'im. Görüşürüz. Ben de seni öptüm Fatih'im.
Allah senden razı olsun yavrum.
İşin gücün rast gelsin. Ali dayım bir saniye. Bir saniye. Ali dayı. Fatih bile selam söyledi. Öpüyorum sizi dedi.
Kim?
Fatih videoya.
Fatih kim?
Bicir'in yeğeni.
Ha, baba sen büyük işlerle uğraşıyorsun.
Abim, Ali abim.
Dünya bak.
Ali abim baksana yani illa şeyle mi söyleyeyim yani. Ali abim herkes tanıyor Çayırhan'da. Ali dayım.
Herkes tanıyor. Tanıyor da konuşmuyor.
Ali dayım küs. Namıyla Gavur Ali. Gavur Ali diyeceğim diye kaçtı ama sanki arkasından deyince duymayacaklar. İşte Gavur Ali. Fatih emeğini aldı. Eve götürecek. Fatih, işin gücün rast gelsin. Görüşürüz. Ben de seni öptüm. Murat abim kolay gelsin. Saat şu anda 8'e geliyor. Olduğu kadar. Bakalım ne veririz. Ne vermeyiz.
Ay aslanım benim.
Evet, kolay gelsin abim. Günaydınlar size. Nadir abim vefat edince Allah nur içinde yatırsın. Hepimiz sefil olduk. Hakikaten sefil olduk. Yalnız ben ölürsem dedi, şey gibi ortada kalırsınız dedi. Hakikaten dediği oldu. Ondan sonra bir kahve açıldı. Bir zaman oraya takıldık. Ora kapandı. Halil Çelik kahve açtı. Şimdi o kapattı. Mehmet abinin oraya geldik.
Beyaz abinin de fikrini al.
Yani sefil olduk hakikaten. Çattı dediğini yaptı.
Beyaz abi çay alayım.
Ama nur içinde yatsın. Size de kolay gelsin abim.
Sağ ol, sağ ol. Hayırlı işler abi.
<laughs> İşiniz gücünüz rast gitsin.
Ulu çınarlık yok da.
Ya Ulu Çınar ne olacak abi? Siz büyümüş siz kaldınız. Gel.
Evet. Nurdan benim eniştem oluyor. Nurdan Alam'ın eşi. Onun lafıyla Ulu Çınarlarından, Çayran'ın Ulu Çınarlarından Feyyaz Sarıalan. Hakikaten öyle. Çayran'da şu anda en çok çalışan bence Emin Akbulut'tan sonra Feyyaz abiyle Sami abim.
Sami Bulut.
Evet, çeşme yapıyorlar çünkü. En son Emin Akbulut zamanında yapılmıştı. Ondan sonra duraksadı. Ama eldeki imkanlarla Feyyaz abim ve Sami abim çalışıyor. Abim bazen yardım ediyor.
Gegelerin Alisa'nın oğlu Ferhat Başgül ha. Hiçbir işe yaramaz.
Evet.
<laughs>
Ulu Çınarlar'dan Feyyaz abim. Feyyaz abim kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Nasılsınız abim?
Çok şükür iyiyiz yani.
Allah işin gücünü rast getirsin abi.
Amin.
Çeşme işleri nasıl gidiyor? Nerede çalışıyoruz abim? Nereye getiriyoruz? Nereye getiriyoruz?
9. ayı bekliyoruz abi.
Çekilsin diye mi abim?
Tabii. Şimdi yapılan işte pek hayır gelmez.
Hayırlısı abim.
9. ayda sular çekilince biraz daha garanti olur.
Hayırlısı diyeceğim abim. Bir kelimem var.
Hayırlı.
Sürekli kullanıyorum. Millet kızıyor. Gene diyeyim olduğu kadar abim.
Evet. Allah razı olsun.
Bu da Ahmet abim.
Oo, devrimim çok sağ ol. Teşekkür ediyorum devrim.
Ne yapıyorsun?
İşin gücün rast gelsin abim. Kolay gelsin.
Senin de, senin de, senin de, senin de.
Önceden mi kırıyordun?
Buradan izlenimler de bu kadar. Olduğu kadar. Evet, memleketimizde ölmeyen insanlar vardır. Kalbimizde yaşayan Yılmaz Güneyler gibi. Kalbimizde yaşıyor. Ama bu başka bir şey göstereceğim. Bu da bizim köyün Yılmaz Güney'i. Herkes Yılmaz Güney diyebilir. Yılmaz abim.
Neyin aslı var bu ya?
Yılmaz abim.
Buyur.
Sana niye Yılmaz Güney diyorlar?
Yılmaz, iyi. Buyur. Atik olduğumdan Yılmaz Güney diyorlar.
Atik olduğundan.
Tabii. Atik olduğumdan.
Kaç senedir Yılmaz Güney derler abi sana?
Her zaman diller.
Peki asıl ismin ne abi?
Muammer Doğan, Hancı Yiğit'in oğlu. Şuradan bir tanesi ya.
Hancı Yiğit'in oğlu Muammer Doğan.
Oğlu, Doğan,
Müdürün ne oluyorsun abi?
Kardeş olurum ben.
Kardeş olun değil mi?
Sana ne olur lan? Sana ne girdi de çıkmıyor. Dur.
Dur abim konuşma, millet izleyecek ama. Yılmaz yakışıyor mu? Yani Yılmaz Güney'e yakışıyor mu bu?
Söyle de ya. Sana ne girdi de çıkmıyor baba.
Abi yakışıyor mu şu laf?
Kokun oğlu.
Ben koyacağım gene, kesmeyeceğim. Abim görüşürüz. İşin gücün rast gitsin. Ekmeğini alayım abim.
Siz ya gazete alacağım. Ben seni bekliyorum şurada.
Gazete.
He.
Gazete orada, buraya niye geldin?
Ya ben hastaneye gidiyorum ben. Hapımı aldıracağım ben ya. Siktir.
Tamam, geçmiş olsun abim. İşin gücün rast gitsin.
Sağ ol. Şuradan bir tane korkusuz al.
Yılmaz abim. Yılmaz Güney abim.
Var mı?
Bu da Tüleyen Metin. Yılmaz Güney arkadan gene biplemeyeceğim. Olduğu kadar. Bu da Çamancı Ferhat değil mi abi?
Ömer Çalışkan.
Babanın ismi.
Hasan.
Çamancı Hasan'ın oğlu Nihat Çalışkan.
Bana bak şu Bahri'nin oğlu bak.
Tamam abim. Sen kendine bak. Çamancı Hasan'ın oğlu Nihat Çalışkan. Her türlü su işi, kalorifer işi yapılır itina ile. Olduğu kadar.
Evet, saatimiz 9 oldu. Aslında video yapmayacaktım bugün. Ama huy mu kaptık, alışkanlık mı yaptı diyeceğim. Öyle saat 9 oldu. Akşam 8.30'da canlı yayınım var. Katılım yaparsanız, izlerseniz, yorum yaparsanız sevinirim. Konuk bulamadım. Herkes nazlandı. Tek başıma yapacağım. Olduğu kadar tabi. Umarım seversiniz. İyi seyirler.